Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle hipnoz çalışması paylaşacağım. Yalnız hipnoz dediğimizde biraz ürkütücü bir kelime gibi geliyor değil mi? Yani kendini kaybetmek, eğer hipnoz olursam istemediğim şeyleri yaptırabilir mi? E, hipnoz olursam geri gelebilir miyim? Tabii bunlar çok doğal insani korkular, insani duygular. Şimdi ben sizi hipnoz etmeye çalışacağım. Siz bütün dikkatinizi benim söylediklerime verirseniz, sizin hayalinize o verdiğiniz e, tepki veya his diyelim, genelde zihnin şart ve koşulları içinde olduğu için o his yüklemesini bilinçaltınıza yapamıyorsunuz. Bir kere kimliğinizin bir takım zihnin size söylemiş olduğu veya üzerinizde varsayımlarla tam bir hakimiyet kurmuş olduğu şart ve koşullar var. Bunu unutmayın. Yani biz çalışmalarda dilek çalışması yapıyoruz. Kimimiz çok güzel sonuçlar alıyor ama dikkat ettiyseniz çoğumuzun çok da kalıcı kalmıyor. Tekrardan o kısır döngüler karşımıza çıkabiliyor. Şimdi buradaki önemli nokta, bırak seni hipnoz edeyim, hayaline kodlayayım dememin sebebi o zihin şart ve koşullarından sizi çekmem. Şimdi burada önemli nokta, sanki bir girdapa çekiliyormuşsunuz gibi, sanki bir boşluğa düşüyormuşsunuz gibi kendinizi kontrol etmeye çalışmanız e, çalışmayı sabote ediyor. Onun için lütfen zihnin derinliklerine sizi çekmeye çalışırken rahat olun ve tamamen güvende olduğunuzu bilin. Eğer bir niyetiniz, hayalinizi gerçekleştirme niyetiniz tam anlamıyla şimdi ve burada sizin vermiş olduğunuz bir kararsa artık bunu yapmak zorundasınız. Artık hayallerinizi erteleyemezsiniz ve ertelediğiniz sürece de o konfor alanında sadece bahane olsun diye şikayet edersiniz. O zaman eğer bu çalışmada gerçek anlamda bir seçim yapıyorsanız lütfen benim sesime iyice odaklanın ve sizi zihninizin derinliklerine çekeyim. İşte orada yepyeni bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda. Çünkü bilinçaltınıza bir kodlama yapacağız. Ama dediğim gibi bu özgür bir seçim. Videoyu izlersiniz. Kendinizi e, tam da hani zihnin derinliklerine bırakacakken tekrardan kendinizi kontrol ederseniz bu sizin seçiminiz. Bunu tekrar tekrar yaptıktan sonra belki alışacaksınız kiminiz. Onun için tamamen özgür seçiminize bırakıyorum bu çalışmayı yapmayı.
Şimdi gözlerimizi kapatalım. Sessiz ve sakin bir yer istiyorum sizden ve bu kez söylediklerimin aksine uzanarak yapmanızı istiyorum. Evet, uzanarak yapmanızı istiyorum. İsterseniz uykuya dalın. Önemli değil, ben sizi oradan tekrar çıkartacağım. Bu konuda lütfen güvende olduğunuzu bilin. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Öncelikle burnumuzdan ben saydıkça derin bir nefes alacaksınız. Saydığım sürece ve saydığım sürece de ağızdan nefesi vereceksiniz. Ben sizi yönlendireceğim. Şimdi burundan al dediğimde burundan alıyorsunuz, ver dediğimde ağızdan lütfen. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son. Al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son nefesi sekiz sekiz yaptık. Yanlışlık yok. Rahat olun. Şimdi sağ gözünüzün üzerine buradan bir spot ışığı tutuyorum. Rahat olun, gözlerinizi hemen açmayın. Sağ göz kapağınızın üzerinde beyaz bir spot ışığı var. Dikkatinizi orada tutmaya çalışın. Şimdi sağ gözünüzdeki bu ışık gitgide güçleniyor. Gözlerinizi açmayın. Gitgide güçleniyor. Gözleriniz zarar görebilir, açmayın. Ve yavaş yavaş gözünüzden içeriye doğru süzülüyor şu an. Böyle karanlık bir odaya süzülen bir ışık gibi sağ gözünüzden içeriye doğru bir ışık hüzmesi olarak süzülüyor ve suratınızın sol iç karanlık yüzüne dönüyor. Orayı baştan aşağı aydınlatıyor. Suratınızın sol iç yüzü adım adım aydınlanıyor. Dikkatiniz orada olsun.
Şimdi dikkatinizi oradan çekin. Sol göz kapağınızın üzerine verin. Bu kez oraya spot ışığı tutuyorum. Böyle çok parlak bir spot ışığı. Gözlerinizi açmayın. Zarar verebilirsiniz. Tamamen ışığa odaklanın. Sol göz kapağınızın üzerinde gitgide güçleniyor, gitgide daha parlak hale geliyor. Sanki göz kamaştırıcı güneş parlaklığına ulaşıyor ve yavaş yavaş sol gözünüzden içeriye doğru süzülmeye başlıyor bu ışık. Takip edin söylediklerimi, gözünüzde canlandırın şu an ve suratınızın sağ iç karanlık yüzüne dönüyor. Orayı baştan aşağı eşit bir şekilde aydınlatmaya başlıyor. Dikkatiniz orada olsun ve gitgide aydınlandığını hissedin. Şimdi gözlerinizin önüne yirmi bir katlı bir bina getirmenizi istiyorum. Ve ben yirmi bire kadar sayacağım. yirmi birinci kata çıkmış olacağız beraberce. Sanki bir apartmanın içine giriyorsunuz ve merdivenlerden beraberce çıkmaya başlıyoruz. Her bir saydığım bir kat olarak düşünün. Hadi hazır olun ve basamakları bir bir söylediğim gibi çıkın. bir, atıyorsunuz adımınızı. iki, üç, dört, çıkıyorsunuz şu an. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her bir rakamda bir adım atıyorsunuz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şimdi her tarafı açık bir terastasınız. yirmi bir katlı bir binanın en tepesindesiniz. Rahat olun, tamamen güvendesiniz.
Şimdi sizi yavaş yavaş zihninizin derinliklerine doğru çekeceğim. Tamamen güvendesiniz, rahat olun. Yavaş yavaş terasın en kıyısına geldiğinizi hayal edin ve yirmi bir katlı bir binadan aşağıya bakıyormuş gibi rahat olun, tamamen güvendesiniz. Önce gözlerinizin üzerine, önüne ben söyledikçe söylediğim rakamları getirin. üç. Böyle boşlukta ben söyledikçe gözlerinizin önünde beliriyor. üç, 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 iki, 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 bir, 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 bir. Şimdi kendinizi boşluğa doğru bırakmanızı istiyorum. Hiçbir yere düşmüyorsunuz. Tamamen güvendesiniz. Kendinizi bırakın ve böyle boşlukta yavaş yavaş her yer bembeyaz, pırıl pırıl parıldamaya başlıyor. Sanki boşluğun içinde süzülüyorsunuz şu an. Her yer bembeyaz ışığa dönüşüyor ve şimdi gözlerinizi alnınızın tam ortasına bakarcasına yukarıya doğru çevirin ve hayalinizi şu an yaşıyor olsanız nasıl hissederdiniz? Bu neyse her şeyle orada olmanızı istiyorum. Artık senin sen kimliğin yok. Burada tamamen özgür seçimini yaşıyorsun. Kim olmak istediğine karar veriyorsun. Hayalinin içinde tüm duyularınla olmanı istiyorum. İçindeki o genişlemeyi, içindeki o ferahlığı hissetmeni istiyorum. Tüm kalbinle şu an hayalini yaşıyor olan sen, kendini nasıl hissederdin? Bırak o hisse kendini. İçindeki o hayat sevincini çıkar. İçindeki o sönmüş ateşi alevlendir. İçindeki o hayalini tüm gerçekliğiyle yaşa. Her şeyle, tüm duyularınla.
Şimdi dilini üst damağına yapıştır. Tüm hayalini şu an yaşıyor olan sen. Maksimum seviyede kendini nasıl hissederdin? İçindeki o coşkuyu dışarıya ver. İçindeki o kalbindeki o coşkuyu tüm hücrelerinde hisset. Ve alnının ortasında aklına gelen bir ile on arası bir rakam tespit et. Ne geldiyse alnının ortasında sapsarı pırıl pırıl parıldadığını hisset. Tam alnının ortasında aklına gelen o rakamı bir ile on arası altın sarısı pırıl pırıl parlıyormuş gibi hisset. Ve şimdi yavaş yavaş gözlerini öne döndür. Önce bedenini hisset, fiziksel varlığını hisset. İçinden söylediğimi tekrar et. Ben tüm varlığımla şimdi ve burada yepyeni gerçekliğe gözlerimi açmayı seçiyorum. İçinden beşten bire doğru geri sayım yap. Bir dediğinde gözlerini aç. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizi sizin niyet ettiğiniz hayalinize kodladım. Alnınızın ortasında aklınıza gelen o rakam sizin bilinçaltınızda damgalamış olduğumuz yeni hayal kodunuz. Bu rakamı ne zaman görürseniz oradaki o filizlenmeyi bekleyen gerçekliğiniz aktive olacak. Acele etmeyin. Her şey şimdi ve burada, sadece oldu bilin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.